Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Wolf ve A F K nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce bak şurada yorumlar kısmına giriyoruz. Oraya Wolf yazıyoruz. Ay dur olmadı. Wolf yazdık. Alın. Yani böyle yapabilirsiniz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Böyle yapılıyor bu. Şimdi sırada A F K göstereceğim. Buraya da A F K yazıyoruz. Böyle de A F K yazınca da uçuyoruz. Birazcık şöyle dolaşalım etrafta uçarak. Değil mi? Çok güzel. Burada bir sürü evler var ya. Ben de mi ev alsam da? Burada da evler var. Allah! Arkadaşlar, ben uçuyorum. Ben buradan çıkabilirim. Ben uçuyorum. Ama ha. Yatayım. Yatalım. Heh. Dur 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 yattık. Ah. Çok güzel bir evmiş. Nere buraya? Ah, burada bir tane miyav kedi var. Neyse arkadaşlar, biz gösterdik. Dur aşağı inelim. Kız bisikleti. Neyse biz zaten kızız. Video kapanışı yapacağım. Evet arkadaşlar, gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.